Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda genel olarak hafif tatsız bir hava var. Ee, özellikle A B D piyasalarına baktığımızda vadelilerde yüzde sıfır nokta beşe yaklaşan eksiler var. Uzak Doğu'da e, Japonya açık. E, o yüzde sıfır nokta beş yukarıda. Avrupa'ya baktığımızda da DAX yüzde sıfır nokta iki eksi. E, dün e, Amerika'da gelen P M I datalarının beklenenden iyi gelmesi sonrasında genel olarak e, A B D piyasaları eksiye döndü. Ama onun dışında da e, Microsoft'un e, karı ile ilgili beklentilerin altında kalması ve iki bin yirmi üç ile ilgili bazı önemli iş kollarında yavaşlama beklediğini söylemesi e, bu hissede satışa sebep oldu. Genelde teknoloji hisselerini aşağı çeken sebep buydu. Ee, bugün önemli bir e, data yok. Ee, global olarak takip etmemiz gereken. Ee, biz e, kendi iç piyasamıza döndüğümüzde e, biliyorsunuz yarın Merkez Bankası ilk e, enflasyon raporunu paylaşacak. Ee, önemli her zaman tabii ki oradaki kendi görüşlerini piyasanın anlaması açısından. Ee, ama e, biliyorsunuz enflasyon beklentileri e, genel olarak hep piyasanın altında kalıyor. yüzde yirmi beş olarak bekliyorlar iki bin yirmi üç sonunda. E, Merkez Bankası orada bir değişikliğe gidip gitmeyeceğini takip ediyor olacağız. Bizim beklentimiz yüzde otuz altı. E, genel olarak son dönemde e, Merkez Bankası'nın yaptığı ankette de e, beklentilerin biraz daha aşağı doğru geldiğini gördük. yüzde otuz ikilere kadar gerilediğini e, gördük enflasyon için. E, piyasaya döndüğümüzde e, pazartesinden sonra dün de yine genel olarak bir zayıflığın olduğunu gördük. E, ocağın ilk haftasındaki yaşadığımız e, sert satıştan sonra e, bu kayıpların bir kısmını geri almıştık ama genel, genele çok yayılmadığını görüyorum ben. Yani endeksteki puan olarak toparlamaya baktığımızda evet dört bin altı yüzden beş bin beş yüz liraya kadar e, sert bir yükseliş yaşadık ama özellikle yan kağıtlar dediğimiz, yani BIST yüz dışındaki kağıtlar e, Ekim'le Aralık arasındaki rallide önemli performans gösteren bu kağıtların e, ciddi şekilde e, bu toparlamaya katılmadığını ben görüyorum. İkincisi de tabii e, yine endeks üzerinde e, etkisi olan e, Sasa, Hektaş gibi kağıtların e, son iki aydaki e, ciddi e, trade kısıtlamalarının e, gelmesi ve bunların sürdürülüyor e, olması e, bu hisselerdeki negatif etki de e, gün içinde e, endekse e, negatif katkı yapıyor e, açıkçası. E, bankalar bugün ilk e, kar sonucu e, geliyor olacak. Daha doğrusu başladı ama biz e, bizim ilgilendiğimiz hisselerden e, Arçelik sonucunu açıklayacak bugün. E, onun dışında bankalar e, haftaya e, hızlı bir şekilde açıklamaya başlayacaklar. E, Akbank, Garanti ve e, Yapı Kredi e, arda arda açıklayacaklar. Orada çok önemli sürprizler olmayacağını tekrar hatırlatmakta fayda var. E, benim dikkatimi çeken haberlerden bir tanesi de dediğim gibi genelde normalde çok son dönemde aslında jeopolitik e, olaylar e, herhangi bir risk yaratmıyordu ya da piyasa bunları çok böyle bir şeyi fiyatlamıyordu ama hem Almanya'nın hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya tank gönderme konusunda e, ki açıklamaları var. Bu konuda e, ciddi olarak geride durmaya çalışıyorlardı e, açıkçası. E, çünkü Rusya'nın da çok e, iyi karşılayacağı bir durum değil bu. Yani bu neye yol açar, e, nasıl bir tansiyona yol açar, e, onu e, henüz bilmiyorum ama tabii ki bir risk faktörü olarak e, görmek lazım. Çünkü hani Batı'yla şimdiye kadar e, savaş Rusya ile Ukrayna arasıyla gidiyordu. Batı'nın bir desteği var, açıkça söylenen bir destek vardı. E, silahlar gidiyor ancak hani bu olayı yeni bir boyuta taşıyor. Burayı da dikkatli takip etmekte e, fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. E, ben genel olarak e, yine piyasanın e, bugün e, zayıf seyredeceğini düşünüyorum. E, diğer taraftan e, açıkçası bizim iç dinamiklerimize baktığımızda e, siyasetle de ilgili ve seçim süreciyle de ilgili e, gelişmeler yaşayabiliriz. E, muhalefetin hala adayı belli değil. Orada yaşanacak bir sürpriz. Her zaman sürprizleri düşünmek lazım. Buradaki sürpriz ne olabilir? Aday üzerinde son anda anlaşamama veya masanın dağılması gibi bir e, faktör ortaya e, çıkabilir. Bunlar hep olası konular. E, sonra tabii ki e, iki boyutu var seçimin. Bunu hatırlamakta fayda var. Birincisi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, hangi koşulda aday olacağı ve bunun üçüncü aday olup, üçüncü kez aday olup olmayacağının sayılıp sayılmayacağı konusu var. Tarihler önemli e, bu konularda. Bir de geçen sene Nisan'da geçirilen yeni seçim kanunu var. Onun e, geçerli olabilmesi için e, bir anlaşma olması lazım tabii ki. Bu sırada bir herhangi bir siyasi e, gerginlik olacak mı, olmayacak mı? Nereye evrilecek olay? E, piyasa bunlar varken e, volatilitenin her zaman daha fazla mümkün olabileceğini hatırlamakta fayda var. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar bugün. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.
Herkese günaydın. Ee, endekste teknik zayıflamaya bağlı dün yine satış baskısı altında kaldık. Ve sizinle bir süredir takip ettiğimiz yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamamız, bizim için önemli destek seviyemiz beş bin üç yüz seviyesinin üzerinde tutunmayı başardık buna rağmen. Bu seviyeyi hala çok önemsiyoruz teknik olarak ve teknik disiplinimizi de beş bin üç yüz seviyesine göre kuracağız. Bu seviyenin kırılma ihtimalini ben yüksek görüyorum. Çünkü indikatörler ciddi anlamda zayıflıyor. Böyle bir durumda sırasıyla beş bin iki yüz elli, beş bin yüz elli, beş bin kırk ve dört bin dokuz yüze doğru, e, hareketi takip edeceğiz destek seviyelerimiz boyunca. Bugün için direnç seviyemiz beş bin üç yüz seksen. beş bin üç yüz seksen seviyesi bugün belirleyici olacak. E, bu seviyenin üzerine çıkarsa günlük yukarı doğru dalgaları takip edebiliriz ama bunun düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum ben. beş bin üç yüz seksenin üzerinde beş bin dört yüz elli, beş bin beş yüz ve beş bin beş yüz, e, beş bin beş yüz ve beş bin beş yüz elli seviyeleri gündemde olacak. Vadeli tarafta da, e, kritik destek seviyemiz beş bin dokuz yüz seksen. beş bin dokuz yüz seksenin altında, e, bu da, e, önümüzdeki bu seviyenin altına gelirse, e, olumsuz bir sinyal üretir ki beş bin üç yüzün kırılma ihtimalini de gündeme getirir. E, o yüzden vadeli tarafta da beş bin dokuz yüz seksen seviyesini takip edelim. Endekste bu seviye beş bin üç yüz olacak. E, altın, e, tarafına baktım. Orada biliyorsunuz yükselen trend devam ediyor ve, e, biz oldukça yakından takip ediyoruz. E, mevcut zayıf ortamda, e, en azından bir miktar o tarafta pozisyon, e, alıyoruz. E, bin dokuz yüz elli direnç seviyesi ama altında bir miktar teknik yorulma görüyorum ben. bin sekiz yüz doksan beşe doğru bir geri çekilme olabilir ama bu da alım fırsatıdır ons altın için. E, bin sekiz yüz doksan beşe doğru olan geri çekilmede, e, destek seviyemizi orayı takip ederek, e, altın tarafında da bir miktar, e, pozisyon alınabilir. Altın S bir ile. E, Amerikan on yıllık vadelileri yine üç ellinin altında. Bu, e, hala Şubat e, kararının beklendiğini çok net gösteriyor faiz kararının. üç ellinin altında risk iştahını e, törpülemeyecektir. üç ellinin altında e, risk iştahını pozitif yönde etkileyecektir yurt dışı tarafında. E, Batuhan Bankacılık Endeksi'nden bahsetti. E, altını çizmek isterim ki hani Batuhan'ın da söylediği gibi e, son çeyrekte bankaların gelecek olan bilançoları e, son gelecek iyi bilançolar olacaktı. E, o nedenle ben bankacılık endeksini de yakından takip ediyorum. Burada bir düşüş trendi oluşuyor. Zayıf görüntü vardı zaten. dört bin beş yüzün altına gelmemiz halinde e, orada da dört bin yüze doğru çok net bir hareket görülüyor. O nedenle e, bilançoların gelmesine bağlı beklentilerin de bitmesinin altını çizersek dört bin beş yüzün kırılma ihtimalini orada da yüksek görüyorum bankacılık endeksi için. Ona göre orayı takip edebiliriz. E, hemen e, bugün için e, araştırma önerilerimiz doğrultusunda e, destek seviyelerimizi vereyim ben hisseler, hisse bazında. E, Tofaş'ta destek seviyemiz yüz altmış seviyesi. Buranın altında kısa vadeli bir düzeltme yaşayabiliriz. T A V seksen yedi elli seviyesi, Şişecam kırk iki elli seviyesi. Migros biliyorsunuz ikili bir tepe yaptı, yüz elli dört seviyesi geçilemedi. Burada yüz otuz dokuz elli seviyesi desteğimiz. Bimaş'ta yüz otuz üç elli destek seviyemiz ki perakende sektörü dün yine piyasaya göre oldukça güçlü durdu. Turkcell benim teknik olarak en beğendiğim hisselerden bir tanesi. Orada da otuz yedi seksen, e, destek olarak takip edilecek. E, dediğim gibi bugün, e, beş bin üç yüz seviyesine göre yine teknik stratejimizi belirleyeceğiz. Herkese iyi seanslar dilerim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.